AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdülkadir Emin Önen HİLVAN'DA seçim bürosu açılışına katıldı. Açılışta konuşma yapan Önen, Türkiye'nin AK Parti kadrolarına ihtiyaç duyduğunu, tüm yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı olarak önünüzdedir ifadelerini kullandı.
Genel seçimlere sayılı günler kala milletvekili adayları, ilçe ve kırsallarındaki vatandaşlardan partileri için destek istedi. Seçim çalışmaları kapsamında Hilvan ilçesinde değerlendiren AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdülkadir Emin Önen, ilçede seçim bürosu açtı. Çok sayıda partilinin katıldığı açılışta konuşma yapan Önen, on dört Mayıs genel seçiminin önemine değindi.
Bakın bunu dünyanın her yerinden takip ediyorlar bu seçimi. iki bin yirmi üç seçimleri sadece Urfa için, sadece Türkiye için, sadece iktidar ya da muhalefet için değil, dünyadan da takip edilen, dünyada da birçok noktada özenle ve dikkatle takip edilen bir seçim haline geldi. Yurt dışındaki birçok görevimde bana adeta neredeyse burada yaşıyorlarmış gibi sorular sordular. Buradan neyi anlıyoruz? Onlar Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için ellerinden geleni yapanların hesaplarını tersine çevirecek olan Hilvan'dır. En güzel cevabı biz vereceğiz inşallah.
Emin Önen seçim ofisi açılışın ardından esnaf ve vatandaşlarla da bir araya geldi. Esnaf ziyareti yapan Önen, seçimler için destek istedi.